Malatya'da küçükbaş hayvancılıkla uğraşan yetiştiriciler baharın gelmesiyle birlikte yaylalara doğru yolculuklarına başladı. Verimli otlaklara ulaşmak için yola çıkan yetiştiriciler on beş on altı saat süren geleneksel yolculuklarını sürdürüyor. Bu yıl bereketli geçen yağışlar nedeniyle meralara çıkış önceki yıllara göre biraz gecikirken göç süreci hummalı şekilde devam ediyor.
Bu sene e, çok bereketli geçti. Yağışlar çok iyi oldu. Tabii bu süreç içerisinde de yaylaya giden arkadaşlarımız, meraya giden çıkan arkadaşlarımız geç çıkmaya başladılar. Yaklaşık bir üç dört gündür çıkıyorlar. yüzde ellisi çıkmış şu anda, halen devam ediyor. Bulunduğumuz bölgemizde Yeşilyurt bölgemiz. Yeşilyurt'ta da yetiştiricilerimiz şu anda dinlenme noktasında dinlenip yollarına devam ediyorlar. Tabii bu on beş on altı saat sürüyor. Hem yayıyorlar hem yolda devam ediyorlar. Bu yol güzergahı içerisinde tabii bazı yerlerde sıkıntılı olan bölgeler var. Onları da istişare ettik yetiştiricilerimizle. Sulak sıkıntısı olan yerler var. Kölgelikle ilgili, tuzlakla ilgili, hayvanların ihtiyaçlarıyla ilgili. Bunlarla ilgili de bizim bir projemiz var. Büyük bir projemiz. Dünya Bankası tarafından desteklenen Tarım İl Müdürlüğümüz ve Dünya Bankası. İnşallah bunları hayata geçirirsek bu yol güzergahında, meralara çıkışlarda da inşallah yetiştiricilerimize bu hizmeti de önümüzdeki süreçte vereceğiz. Tabii bereketli bir yıl olur inşallah. Ee, biliyorsunuz yağışlar mükemmel, bu sene çok güzel yağış vardı. Ot da bol. Ee, farklı farklı yetiştiricilerimizin, üreticilerimizin güzergahlarda sıkıntıları, sorunları oluyor. Bazen geçiş noktalarında, bazen karayollarıyla ilgili yerlerde. Buralarda dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü hiçbir hayvanımızın ve hiçbir insanımızın zarar görmesini istemeyiz. Yetiştiricilerimizi de, üreticilerimizi de, tüketicilerimizi de bu konuda uyarıyoruz. Yol güzergahlarında, özellikle karayollarında, geçiş noktalarında dikkatli olalım.